Hı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A dört Tech O P altı yüz yirmi D isimli U S B klasik, hani bildiğimiz A dört Tech mouse'unu inceleyeceğiz. Fakat bu güncel halde işte malum U S B özelliği getirilmiş. E, dilerseniz hemen paketimizi açalım. Yaklaşık yüz lira bir fiyatı var. Bıçağımız eğiliyor yalnız. Neyse hadi bismillah. Çok tehlikeli bu arada bunu yapmamız da. Bıçağın arkasını ben tutuyorum. Bu nasıl bıçak? Neyse monitöre falan fırlar şimdi, tehlikeli. Gene benim tırnak makasına geri döndük. Videodan öncesinde babam öyle tırnak makasıyla olmaz falan dedi. Ve gene tırnak makasına kaldık. Bıçak çünkü bozuk çıktı. Evet, mouse'umuzda bu arada dört tane tuş var. Çift tıklama tuşu da bulunmakta. İki kere tıklıyor yani. Klasör açacaksanız böyle çift tıklama yapabiliyorsunuz. Ha şu da var. Zaten Microsoft'ta denetim masasında e, heh, şöyle de gösterelim. Paketlemesi bu şekilde. Yani iyi mi derseniz biraz tehlikeli tabii.
Neresi tehlikeli? Yumuşak.
Şöyle ki kargocuların bir videosu var. Böyle top sektirir gibi kargo sektiriyorlar. E öyle olunca dışarısına bir köpükle kapatmak daha iyi olurdu.
Evet, düzeldi yani artık canım.
Neyse. Neyse şey diyordum. Denetim masasında zaten e, çift tıklama özelliğini tek tıka indirmenizle alakalı bir ayar bulunmakta. Onu da biraz kurcalarsanız görürsünüz. Bunu da ben gene açamadım. Neyse.
Biz çift tıklama olsun diye aldık. Niye tek indiriyormuşuz ki? Zaten tek tıklama tuşu var.
Ee, tek tıklama tuşunu, yani çift tıklamaya gerek kalmayacak şekilde ayarlama yapılabiliyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. Allah. Evet. Şöyle bir arka kutusu var. Ön kısmı da şu şekilde.
Neymiş özellikle?
bin D P I yazıyor fakat bunu açınca göreceğiz. Ee, bin D P I mi değil mi fark ederiz.
Evet.
Artık D P I de şu demek, hızlı bir şekilde hareket edebilmesi gerekir. Küçük alanda daha hızlı hareket. Monitörlerimiz artık büyüdüğü için eskisi gibi o yavaş mouse'ları kullanamayız. Büyük monitörlerde zor olur.
Aç bakalım.
Evet. İnovatif diyor. Bu mouse'lar zaten on beş senedir var galiba.
Parmağını o araya sokup da açacaksın. Heh, oraya.
Allah'ım ya. Aa, paket niye böyle? Daha önce sanki açılmış gibi.
Aç aç. Hayır canım.
Ben öyle hissettim ama.
Bir aç bakalım da.
Aç tamam. Ne güzel.
Şöyle bir inceliyorum da. Hayır ama o oraya nasıl sıkışmış olabilir? U S B.
Ya hızlı paketlemiştir.
Evet. Hmm, biraz küçük geldi ama.
Ya öncekinin aynısı.
Emin misin? Şöyle ki mouse'un elimde tutuş şekline bakın. Yani tabii ki büyük mouse'lar gibi eli kavramayacaktır fakat fena değil. Yani şu dandik Piranha mouse'a kıyasla oyuncak gibi bir şey bu. Şu an elimde tuttum. Bakın oyuncak gibi tutuyorum. Ama bu biraz daha şöyle hafif bir tümsek olduğu için eli daha iyi kavruyor. Bunu söyleyebilirim.
Aç bak, kablosunu aç. Uzun mu?
Ee, kablo uzunluğuyla ilgili bir bilgisi var mı? Ona da bir bakalım da.
Aç kendin.
Hı. Mouse'un arkasında da bu arada hmm, bunun D P I yazmıyor. Evet.
Uzun.
Bir buçuk metre var. Şu an kayıtta mısın?
Evet. Güzel.
Bir buçuk metre var. Beni gösterme de. Bir buçuk metre var.
Tamam.
Dilerseniz hemen bağlantıyı gerçekleştirelim. Burada zaten uzatma kablomuz vardı.
Paslanmış mı?
Paslanma değil de iyi kavradığı için. Hı. Şu an baksana masa sallandı yani çıkartınca. Bismillah deyip takıyoruz. Direktman algıladı ve tak çalıştır. Bakın Windows on bir yüklü şu anda bilgisayarımda. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki e, smooth dediğimiz yani akıcılık konusunda gayet iyi. Piranha mouse kullanıyordum. Bakın ikisinin arasındaki farka bakın. Şu anda Piranha mouse'la sağ sol yapacağım. Ha tabii pardon, çıkarttığım için yapamıyorum da. Ee, o kablosuz mouse'lara kıyasla kablolu mouse'un böyle akıcılıkta olması çok çok daha iyi. Şöyle söyleyeyim, mesela hocamın bir mouse var Trust isminde. Onu test etmek için eve getirdim. Dandikliği buram buram hani kalitesizlik kokuyor. Ee, ondan ötürü A dört Tech markası, <laughs> babamdan da uyarı alıyorum oradan. A dört Tech markasını her zaman tavsiye ederim. Genel olarak ürünleri fiyat performanstır. Benim anlatacaklarım hani bu kadar. Şöyle çift tık özelliğini de şöyle göstereyim. O klikleri biraz doygunluk veriyor insana. Ben tıkladım diyor yani.
Bu arada
Hı.
hepsi buradanın hepsi pay'ini kullandık. otuz beş liramız vardı. Onu da söyle. altmış beş liraya mal oldu.
Teknik olarak söylemiş oldum.
Atıyorum mesela bilgisayarıma gireceğim diyelim. Şurayı gösterirsek.
Teşekkür ederim de.
Şöyle çift tık var mı? Anlamadım.
Teşekkür et, ayrıl.
Çift tık var ya. Şöyle çift tık butonuna bastığımızda bakın. Tek tuşla bilgisayarım açılmış oldu. Bu işe yarıyor yani, çift tık özelliği de bu.
Oo, herkes biliyordur herhalde.
Hani mantıken ne için ne işimize yarayacak? Ha, iki kere eline tıklamamış oluyorsun. Ne gerek var dersen yok. Evet, benim bu videomda anlatacaklarım bu kadardı. Fiyat performans olarak bunu tercih edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.